Merhaba gençler, hoş geldiniz dersimize. Geçen dersimizde geleneksel Türk tiyatrosu konusuna başlamıştık ve geleneksel Türk tiyatrosunun türleri olan gölge oyunu ve orta oyununu işlemiştik. Bu dersimizde de geleneksel Türk tiyatrosunun başka bir türü olan meddahlığı işleyeceğiz. Meddah, Arapça kökenli bir sözcük olup çok metheden anlamına gelir. Ancak bu kelimenin zamanla anlamında bir genişleme olmuş, halk hikayecisi mukallit anlamında da kullanıla gelmiştir. Meddah bir temaşa sanatları terimi olarak da halk hikayelerini bir topluluk önünde anlatan kimsedir. Evet, burası bizim için önemli. Halk hikayelerini bir topluluk önünde anlatan kişiye meddah diyeceğiz. Tek sanatçının rol aldığı bir tiyatro türü olup bu türün esası anlatmaya dayanır. Evet, buna tahkiye tekniği diyorduk. Meddah adı verilen kişi anlattığı olaya ve kahramanlarına göre taklitler, jest ve mimikler yapar, ses tonunu değiştirebilir. Konuları büyük şehirlerin günlük hayatından alabileceği gibi masal ve halk hikayelerinden de alan meddahlar yeni ve farklı konularda da hikayeler anlatabilir. Meddah bir hikayeyi her canlandırışında değişik buluşlara yönelir. Seyirci dinleyici ile yakın bir iletişim kurduğundan gösterilen tepkilere göre anında doğaçlamaya giderek her gösteride yeni bir boyuta girer. Meddah herkesin görebileceği yüksekçe yerdeki sandalyesine oturur. Basma mendilini omzuna atar. Elindeki sopayı 3 defa yere vurduktan ve avuçlarını birbirine şaplattıktan sonra "Hak dostum hak" diyerek tekerlemesine, ardından da anlatacağı hikayeye başlar. Evet arkadaşlar, şu üç nesne bizim için önemli. Sorularda karşımıza geliyor. Meddahların kullandığı üç nesne nedir diye. Sopa, sandalye ve mendil. Bunları oyunun gidişatına göre çeşitli amaçlarla kullanabilirler. Söyledikçe sergüzeşti verir bezme letafet, dinle imdi bendeyi acizden hoş bir hikayet diye bir beyti başlangıç için kullanır. Meddah usta çırak ilişkisiyle yetişir. Evet, geleneksel Türk tiyatrosunun diğer türlerinde de arkadaşlar sanatçılar usta çırak ilişkisiyle yetişmiştir. Meddahlık Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan, yani 14. yüzyıldan bugüne kadar sürmüş dramatik, önemli dramatik bir sanat türüdür. Evet, burada belli başlı tanınmış meddahları görüyoruz. İncili Çavuş, Aşki, Sururi, Bal Mahmut, Erol Günaydın, Münir Canar.
Evet, Darül Bedai hatırlayalım bir arkadaşlar. Günümüz İstanbul şehir tiyatrolarının temelini oluşturan Darül Bedai 1914'te okul olarak kurulmuş, 1920'de Darül Bedai tarafından sahnelenen bir oyunda rol alan Afife Jale, sahneye çıkan ilk Türk Müslüman kadını olarak tarihe geçmiştir. Demek ki Afife Jale bizim için önemli. Sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadınıdır. Evet, şurada da Erol Günaydın'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Son meddahlarımızdan biriydi. Aslında kendisini yakından tanıyorsunuz. Birçok dizide ve filmde oynamıştır. Ama kendisi önemli bir tiyatro oyuncusu ve meddahtır. Evet, böylece geleneksel Türk tiyatrosunun türlerini bitirdik. Şöyle bir hatırlayalım. Geleneksel Türk tiyatrosu 3 kola ayrılıyordu. Gölge oyunu, orta oyunu, meddahlık ve köy seyirlik oyunları. Şimdi de Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosuna bir bakalım. Türk toplumunun Batı tarzdaki tiyatroyla tam olarak tanışması ancak Tanzimat yıllarında gerçekleşir. 19. yüzyılın ortalarından bahsediyoruz arkadaşlar. Batı tarzı tiyatro, Tanzimat yazarlarına öncelikle fikirlerini rahat aktarabilecekleri bir kürsü vazifesi gördüğü için cazip gelmiştir. Namık Kemal, tiyatroyu halkı eğitmenin eğlenceli bir aracı olarak görmüştür. İbrahim Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval gazetesinde, evet bu bizim ilk özel gazetemiz arkadaşlar, 1859'da parça parça yayımlanan Şair Evlenmesi isimli eseri ilk yerli tiyatro denemesidir. Evet, Şair Evlenmesi bizim için önemli bir esermiş. Yazılan ilk Türk tiyatro eseri. Töre komedisi şeklinde bir eserdir arkadaşlarım ama hiç sahnelenmemiştir. Sahnelenen ilk Türk tiyatro eseri Namık Kemal'in yazdığı Vatan yahut Silistre adlı eserdir. Bu da dram türünde yazılmış bir eser. Bu dönemde Ahmet Vefik Paşa gerek Molière'den yaptığı çeviri ve uyarlamalar, gerekse Bursa'da valiyken yaptırdığı tiyatro binasıyla ülkemizde tiyatro sanatının gelişmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Evet, Ahmet Vefik Paşa da bizim için önemli. Teodor Kasap, Direktör Ali Bey, Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami, Recaizade Mahmut Ekrem, Ebu Ziya Tevfik, Muallim Naci, Tanzimat dönemindeki diğer oyun yazarlarıdır.
Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosunu toparlayalım. Tanzimat yıllarında başlıyor. Yazılan ilk yerli tiyatro eseri Şinasi'nin yazdığı Şair Evlenmesi. Ancak hiç sahnelenmiyor. İlk defa sahnelenen tiyatro eseri Namık Kemal'in yazdığı Vatan Yahut Silistre. Ahmet Vefik Paşa bu dönemde önemli. Molière'den çeviriler yapıyor ve Bursa'da bir tiyatro binası yaptırıyor. Diğer önemli sanatçılarımızdan bahsettik. Böylece arkadaşlar tiyatro konusunu bitirdik. Şurada Şinasi'nin yazdığı Şair Evlenmesi adlı oyunu görüyorsunuz. İlk yerli tiyatro eserimiz. Ve tam bir tiyatro eseri özelliği göstermediği için tiyatro denemesi olarak da karşımıza çıkacak. Evet, öğrendiklerimizi bir pekiştirelim arkadaşlar. Bir ölçelim ne kadar öğrenmişiz. Türk köylüsünün eski bolluk ve kut törenlerinde canlandırma yoluyla inançlarını sürdürdüğü nokta nokta zamanla biçim ve öz bakımından değişikliklere uğramasına karşın günümüzde de yaşamaktadır. Evet, bu geleneksel Türk tiyatrosunun hangi koluydu arkadaşlar? Şurada ipuçlarımız var. Neydi bu? Köy seyirlik oyunlarıydı. Bu boşluğa köy seyirlik oyunlarını yerleştireceğiz. Başlıca çatışma ve kişileştirme yöntemi olan nokta nokta insanlara, hayvanlara, cansız nesnelere, çeşitli ağızlara, dillere, deyişlere, kusurlu kişilere, uğraşlara yöneliktir. Evet, neydi bu başlıca çatışma ve kişileştirme yöntemi? Taklitti arkadaşlar. 17. yüzyılda kesim biçimini alan ve Karagöz nokta nokta adıyla da anılmıştır. Evet arkadaşlar, Karagöz oyununun diğer adları neydi? Bakıyorum, Zilli Hayal, Küşteri Meydanı, Hayal Perdesi adıyla da anılmıştı. Karagöz'de denilen gölge oyunu, deriden kesilen ve nokta nokta adı verilen bir takım şekillerin arkadan ışıklandırılmış beyaz bir perde üzerinde yansıması temeline dayanır. Evet, ne diyorduk bu deriden kesilen parçaya? Tasvir diyorduk arkadaşlar. Hayalinin yardımcısına çırak, nokta nokta, dairezen, sandıkkar adları verilir. Evet, neydi bir diğer adı? Evet, bakıyorum. Şurada yardak var arkadaşlarım. Onu yerleştireceğiz. Hayalinin yardımcısına çırak, yardak, dairezen, sandıkkar adları veriliyordu. Nokta nokta İstanbul ağzı ile kusursuz bir Türkçe konuşur. Bazı oyunlarda zengin bir bey, bazı oyunlarda bir miras yedi, bazı oyunlarda ise çapkındır. Evet, bu Karagöz tiplerinden hangisiydi?
İstanbul beyefendisi olarak karşımıza çıkan Çelebi'ydi arkadaşlar. Bu kısmı da Çelebi'yi yerleştireceğiz. Karagöz oyunundaki bütün kadınlara genel olarak nokta nokta denir. Evet, açıklamıştık neden zenne denildiğini. Evet, cevabı da vermiş olduk tabii. Evet, zenne diyorduk arkadaşlar. Zenneyi de çizelim. Nokta nokta, yaşı büyük, aklı küçük bir tiptir. Anlaması kıttır. Hangi Karagöz tipiydi bu? Yaşı büyük, aklı küçük tip. Evet, Bebe Ruhi'ydi arkadaşlarım. Bu kısmı da Bebe Ruhi bilgisini yerleştireceğiz. Nokta noktanın bir elinde içki şişesi, bir elinde tabanca ya da kama vardır. Olayların karmaşıklaştığı anda gelip kaba kuvvetle olayı çözer. Evet, Karagöz oyunundaki kabadayı tipini arıyoruz arkadaşlar. Neydi o? Tuzsuz Deli Bekir idi. Nokta nokta tef eşliğinde Hacivat gelir ve semai okur. Hacivat of hay hak diyerek perde gazeline başlar. Evet, bu Karagöz oyununun hangi bölümüydü arkadaşlar? Mukaddime bölümü, giriş bölümü idi. Nokta nokta bölümü genelde Karagöz ile Hacivat arasında geçer. Fasıldan farklı olarak salt söze dayanır ve olay dizisinden sıyrılmış, soyutlanmıştı. Buna da Karagöz oyununda muhavere demiştik. Yazılım bir metne dayanmayan, başrolde nokta nokta ve Pişekar'ın olduğu nokta nokta Türk geleneksel tiyatrosunun temel oyunlarındandır. Evet, neydi bu? Nokta nokta ile Pişekar. Evet, Kavuklu ve Pişekar'dı arkadaşlar. Kavuklu ve Pişekar orta oyunundaki karakterlerdi. O şu şekilde dolduracağız. Kavuklu ve orta oyunu. Yuvarlak adına nokta nokta denen bir alanda sergilenen orta oyunu seyircilerin tepkisine, oyun yeriyle seyirci arasında alışverişin yönelişine göre biçimlenebilen bir oyun türüdür. Evet, orta oyununun oynandığı bölüme ne diyorduk o açık alana? Palanga diyorduk arkadaşlar. Orta oyunu palanga denilen açık bir meydanda oynanıyordu. Nokta nokta bir temaşa sanatları terim olarak da halk hikayelerini bir topluluk önünde anlatan kimsedir. Neydi bu halk hikayelerini topluluk önünde anlatan kimse? Meddah'tı arkadaşlarım. 1859'da parça parça yayımlanan Nokta Nokta isimli eser ilk yerli tiyatro denemesidir. Neydi bu eserin adı? Şair Evlenmesi'ydi. Bu kısmı da şair evlenmesini yerleştireceğiz. Ülkemizde ilk Müslüman kadın tiyatrocu, evet, az önce bahsetmiştik, Afife Jale'ydi arkadaşlarım.
Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Türk geleneksel Türk tiyatrosu konusunu bitirdik arkadaşlarım. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.